Kul inne hudallahi huvel huda. Allah'ın yolundan başka bir doğru yol yoktur. Allah'ın yolu en doğru yoldur. Ondan başka bir doğru yol yoktur. Sen istediğin kadar uydur. İstediğin kadar benim düşüncem doğru de. İstediğin kadar benim inancım böyle, ben böyle inanıyorum de. Senin inancınla, senin fikir yapınla bu iş olmaz. Allah'ın yoluna uyuyor musun, uymuyor musun? Biz buna bakarız. Ama tamam, Allah'ın yoluna uymuyorum ama ben samimiyim. Benim samimiyetim var. Yahu Hitler de samimiydi. Hitler davasında samimi değil miydi? Hitler'in davası ne? Dünyada bir Alman ırkı var, bir de diğer ırklar var. Diğer ırkların tamamı Alman ırkına hizmet için yaratılmıştır. Biz ari bir ırkız, biz üstün bir ırkız. Bizim üstünlüğümüzü kabul ederseniz savaşı durdururuz. Bu Hitler'in samimiyeti. Adam samimi miydi? Ya adam ölünceye kadar o davada devam etti. Teslim olmadı ya. Kendini öldürdü en sonunda girdiği sığınakta. Bu kadar inatçı, bu kadar kibirli bir adam. Samimiyet yeterli değil. Doğru davada samimi olman lazım. Gerçekten yol Allah'ın yoludur. Hidayet, gerçek hidayet Allah'ın hidayetidir. Hidayet kelimesi Hristiyanlar ya da Yahudiler için geçerli bir şey değildir. İslam, bunun temeli İslam'dadır. İnne hudallahi huvel huda. Gerçekten yol, doğru yol Allah'ın yoludur. Senin yolun buna uyacak. Benim inancıma göre bir yaratıcı yok. Herkesin bir inancı var. Ateist öyle diyor. Benim inancıma göre de yok. İnançtan kaçamazsın. İnançlar her tarafımızı sarmıştır. Allahü Teala bizi yaratırken inançla yaratmıştır zaten. Doğumumuzdan ölümümüze kadar hep bir şeylere inanıyoruz. Anandan babandan duyduğun inançlar, öğretmeninden duyduğun inancın, ninenden duyduğun şeyler inancın, Kur'an kursundan öğrendiğin şeyler senin inancın. Ama bunları bir yerle sağlamasını yapman gerekiyor. Kur'an ve sünnetle sağlamasını yapman lazım. Ben doğru mu inanıyorum, yanlış mı inanıyorum? Bunun sağlamasını yapmadığın zaman aldanırsın. Bir ateistin inancı ne? İnanmamak. Bu da benim inancım. Ateist Allah'ın olmadığını ispatlayamadığı için ben olmadığını inanıyorum diyor. İspatla diyorsun. Ateiste diyorsun ki tamam sen Allah'ın olmadığına inanıyorsun. Senin inancın bu. İspatla. Allah'ın olmadığını ispatla. Nasıl ispatlayacağım? Önce Samanyolu galaksisi içindeki bütün gezegenleri gezeceksin. Hepsine teker teker bakacaksın. Venüs'te var mı Allah? Dur bakayım. Venüs'te yok. Jüpiter'e gideyim. Yok. Satürn, Neptün, Plüton. Yok. Hiçbir yerde Allah. Hepsine bakacaksın. Bitti mi? Bitmedi. Trilyon tane galaksi var. Trilyon tane galaksi sayılamayacak kadar çok. Ben sadece Samanyolu galaksisinden birkaç tane yer saydım. Bu ateizm bütün galaksilere gitmesi lazım ve Allah orada mı değil mi bakması lazım. Bunu yapamadıkları için sadece şunu diyebiliyorlar. Ben olmadığına inanıyorum.
İspat edemiyorum olmadığını ama olmadığına inanıyor. O da senin inancın, özgürsün. Ama ben olduğuna inanıyorum. Ve bunu sana şu anda hemen ispat edebilirim. Nasıl ispat edersin? Yani Allah'ın varlığını nasıl ispat edersin? Yumurtanın sarısıyla sana Allah'ın varlığını ispat edebilirim. Sadece bir yumurta sarısıyla. Bir yumurta diye bir şey düşün. İçinde bir sıvı tabaka var. Sarının etrafını kapsayan bir sıvı tabaka. Pişirdiğin zaman, haşladığın zaman bu beyaz oluyor biliyorsunuz. Bazıları beyaz kısmı sevmiyorlar. Ben sadece ortasını yerim diyor. Bazısı tam aksine, bunlar nadir gördüğüm tipler. Bunlarsa sarıyı yemiyor, beyazı yiyor. Bizim evde her gün kavga vardır. Beyazlar senin, sarılar benim. Bu yumurtayı kardeşler, uygun şartlarda 21 gün boyunca sakladığınızda bu yumurtanın içindeki o sarımtırak sıvı var ya, o yapışkan, kaygan sarımtırak sıvı burnu olan, gagası olan, tüyleri olan, sapsarı tüyleri olan, kalbi olan, damarları olan, gözleri olan, konuşabilen bir yaratığa dönüşüyor. Bir yaratığa, bir civcive dönüşüyor. Tatlı mı tatlı, çekici mi çekici bir civcive dönüşüyor. 21 gün. Sarı sıvı var ya, her gün yediğin sarı sıvı. Onu bir yerde tutuyorsun. Uygun şartlarda saklıyorsun ve 21 gün sonra bacakları olan, yürüyebilen bir canlıya dönüşüyor. Sarımtırak bir sıvı. Bunu dönüştüren kim? Bir kudret olması lazım. Bir usta sanatkar olması lazım. Sen yok bunu ben de yapabilirim diyorsan adama derler ki çık meydana. Yap bir tane civciv. Yap bir civciv. Sen anca civcivin bilgisayar oyununu yaparsın. Anca oyununu yaparsın. O civcivleri böyle çekersin. Çok ileriye atarsın. Kutuları yıkarsın. Anca onun bilgisayar oyununu yaparsın. Başka bir şey yapamazsın sen. O civcivi gözlerini yapamazsın. Gözlerini. Sadece sarımtırak bir sıvıyı Allahü Teala alıyor. Yaşayan bir canlıya, bir civcive dönüştürüyor. Bu Allah'ın varlığı için yeterli bir delildir. Hiç başka bir delile gerek yoktur.